Cinsel istismar suçu nedir? Türk Ceza Kanunu'nda tanımlanmıştır ve mağduru on sekiz yaşından küçük olan kişilerdir. Yani hukuken reşit olmamış ve çocuk olarak birey tanımlamasındaki olan kişiler bu suçun mağdurudur. Ve bu mağdur olan çocuklara yönelik cinsel arzularını tatmin amacıyla gerçekleştirilen her türlü fiil, eylem cinsel istismar suçunu oluşturmaktadır. Uygulamada reşit olmayanla cinsel ilişki suçu ile cinsel istismar suçu çok fazla karıştırılmaktadır. Oysa reşit olmayanla cinsel ilişki on beş yaşla on sekiz yaş aralığında olan kişiye bu cinsel ilişkinin ne olduğunu kavrayabilecek, rıza gösterip göstermeme durumunda iradesinde olabilecek kişilere işlenilen bir suçtur. Ve rıza olsa da olmasa da bu suç işlenmiş sayılır. Cinsel istismar ise bu durumu kavrayamayacak, cinsel ilişkinin ne olduğunu anlayamayacak kapasitede olan birisine yapılan eylemdir. Cinsel istismar on sekiz yaşından küçük ancak on beş yaşını doldursa da bunu anlayamayan, bunu kavrayamayacak nitelikte olan birine yapılan eylemdir. Cinsel saldırı suçu da on sekiz yaşından büyük olan, artık reşit dediğimiz, hukuken reşit olarak kabul ettiğimiz kişiye cinsel duygularını tatmin etme amacıyla dokunma, elleme, yani fiziki olarak cinsel duyguları tatmin etme eylemini barındırmaktadır.